Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin Teknoloji Atölyesi'ndeki Çalışmalarımız Devam Ediyor. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz bir breadboard. Bu elektronik devrelerin hızlı ve kolay bir şekilde prototipinin yapılmasını sağlıyor. Lehim gerektirmiyor. Farklı elektrik sensörlerini kolay bir şekilde farklı bağlantılarla devreye dönüştürebiliyoruz. Burada biz gençlerimizin teknolojiyi tüketen değil, teknolojiyi üreten bir nesil olması için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için mutlaka teknolojinin kullanılması lazım. Bunun için kod yazın, robotlar tasarlayın, yapay zekayı keşfedin. Buraya gelen arkadaşlarımız hem bu anlamda birinci aşamada kolay temel bilgilerin aşılanmasını, öğretilmesini sağlıyor. Hem de devletimizin milli teknoloji hamlesine yardımcı olabilecek birçok çalışmanın altyapısını burada sağlıyorlar. Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak sözü aslında bizim bir rehberimiz. Biz Türk gençliğinin milli ve manevi değerlere bağlı bir şekilde yetiştirilmesi için çalışmalarımızı ortaya koyduk ve bunda başarılı olduk. Şimdi Türk gençliğinin muasırlaşması aşamasındaki çalışmalarımızı da her geçen gün arttırıyoruz. Çünkü bir toplumun muasırlaşabilmesi için teknolojik anlamda ilerlemesi lazım. Aslında teknoloji muasırlaşmanın itici gücüdür. Teknolojisi gelişen ülkeler muasırlaşmaya başlar. Muasırlaşan ülkeler de teknolojik çalışmaların önünü açarlar. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi bu anlamda ülkü ocaklarına her zaman katkı sağlamıştır, destek olmuştur, vizyon vermiştir. İleriye dönük çalışmalarımızın gerçekleşmesini sağlamıştır. Ben bir kere daha hem bu teknoloji merkezimizin oluşmasında hem arkadaşlarımızın bu teknolojik ürünleri geliştirmesindeki yardımlarından, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Burada Türk gençliği devletimize, milletimize hizmet edecek, milli teknoloji hamlesini gerçekleştirebilecek, Türk ve Türkiye yüzyılını hayata geçirebilecek teknolojik altyapıların çalışmalarını gerçekleştiriyor.